Yepyeni bir Antriyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün oyunun en çok tartışılan destesiyle oynayacağız. Çok tartışılan soruyu soruyorum. Sizce iki altı binici destesi yetenek gerektiren bir deste mi yoksa kolsuz destesi mi? Siz bunun cevabını yorumlarda tartışırken doğrudan ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. Bol şans dedik. Destemizi hemen döndürelim. O da bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Bir buz ruhu atalım. Tamam, bu taraftan domuz binici. Umarım e, iksir golemi gibi ipne bir kart oynamıyorsundur. Barbarlar var mıdır acaba? Evet. Adam direkt kasırga. Bravo diyelim. İşte böyle kasırga at ki kazanayım bu maçı. Yoksa nasıl video çıkartacağız ha? Evet. Bir silahşör. Gerçekten bu piç iksir golemi oynuyor. Yani evet. Gerçekten öyle. Bir top. Sonrasında bir buz golemi. Şunu birazcık oyalanalım şurada. Bir alev topu. Sonrasında bir iskelet. Şunları birazcık çekelim. Bir tomruk atalım. Tam fırsatı. Gerçekten şu ipne kartları oynaya, karşı oynuyor oynaya savunmayı öğrendik. Bir buz golemi de atalım. Ah be, silahşör bir canı bile kalsa yaşasa benim için iyiydi. Gerçi bir canı kalsa bunda gene ipne bir kart vardır. Karşılık verir. Ya bu piç şimdi sürekli arkadan böyle salak salak kartlar atacak. Bir de kasırgası da var. Hani böyle bir avantajı da var. Bilmiyorum nasıl olacak. Yapacak bir şey yok. Ana kuleyi açtıracağını tabii ki biliyorum ama ben sürekli biniciyi çevireceğim zaten. Açtırsın. Bravo diyelim. Gene, gene beceremedi bu arada. Gene binici bir tane vurdu. Ya bu adamlar nasıl nihai şampiyona çıkıyor acaba? Arkadan bir silahşörle çıkalım. Silahşörü zaten gerekirse döndürürüm. O da mı var lan? O ipne kart da mı var sende? Bravo diyelim. Gerçekten kaliteli bir ipnesin sen. Bir tomruk. Önüne bir kart gelir mi diye baktım sadece. Topu iki defa çevireceğiz biz burada. Neyse. O silahşörü zaten feda edeceğiz. Ona yapacak bir şeyimiz yok orada. Abi adam çok kötü oynuyor. Biz bu arada buna karşı yenilmeyiz ya. Yok, mümkün değil. Bu nasıl bir oynayış stili böyle? Tamam, bu taraftan bir silahşör. Hani umarım atabileceği daha iyi kartları yoktur da. Varmış. Bir tomruk bıraksak. Çok güzel. Sonrasında şöyle bir alev topu. Özellik basma. Sen beceremezsin öyle şeyler. Alev topunu gece cadısına kaçırmışız. Tomruk attığımız için orada onu ittirdik herhalde. Şimdi bir domuz binici. Tekrar tekrar domuz binicisini çevirirsem en azından istediği hata yapamaz. Güzel. Bir silahşörle arkadan çıkalım. Binici ikinciyi vur da. Şöyle bir top bırakalım. Böyle bir iskelet. Sonrasında bir buz golemi. Oduncu orada çok çalışmasın diye uğraşıyorum ama ne fayda. Tekrardan bir şeyler atalım. Şöyle bir tomruk. Tomruğa da gerek yokmuş. Şöyle bir iskelet. Bir buz golemi. Hmm, buna buz ruhu atmak zorundayız. Yoksa felaket hasar verir. Durur musun orospu çocuğu piç seni? Piç kurusu dur. Buradan bir top bırakalım. Tamam. Öldü en azından. İyi tarafından bakalım. İyi düşünelim. Öldü. Ya ölmeyebilirdi çünkü çok iddialıydı. Bir domuz binicisi. Bir buz ruhu. Tekrardan top atmayalım da onun yerine bir tomruk atalım şuradan. Güzel savunduk. Fena değil. Binici bir tane daha lan. Çok güzel. Piçi yendik. Piçi yendik. Çok rahat bir maçtı. Orada bir kere kötü savunma yaptım. Neredeyse kuleyi alacaktı ya. Ya adam demiyor ben iksir golemi oynayan bir ipneyim demiyor. Heh dedi bu arada. Tamam. Buna saygı duydum. Daha fazla bir şey yapmaya gerek yok.
Tamamdır. İlk Lubunya'yı yendikten sonra ikinci rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Arkadan bir iskeletler bırakalım. Adam da bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Çok güzel bir çarpma kullandı. Aklıma kuzenim geldi. Arkadan bir silahşörlerle çıkıyorum. Bu arada silahşörler mi dedim orada? Arkadan bir silahşörle çıkıyorum. Yanlış olmasın. Hmm. Burada bir tomruk bırakalım. Önüne bir kart atacak mı bilmiyorum ama silahşörü biraz korumak istiyorum. Çok güzel. Biz diğer taraftan bir atak yapalım yapalım. Çünkü bu da İbne destesi oynuyor. Bugün İbneler günü herhalde. Bugün özel bir gün. Supercell ekibi için herhalde çok anlamlı günlerden bir tanesi. Yapacak bir şey yok. Adamlar böyle istiyor bugün. Soldan bir silahşörü bir tık önden bırakmak istiyorum şöyle. Güzel. Mini Pekka onu tutamasın. Şuradan da bir iskelet bırakalım. Çarpma attı piç. Görüyorsunuz değil mi? Neyse kıvılcımı ya orospu çocuğu. Ya çarpmayı orada o kadar böyle beklemedim ki. Gerçi atacağı da çok belli. Ama kıvılcıma güvenmez diyorsun hani. Şimdi kendim biliyorum ya, kıvılcıma kendim güvenmiyorum mesela. Adam bu kartı değerlendirmez diyorsun. Orospu çocuğu geldi bir tane vurdu şimdi. Bende olsa yarım saat vurmazdı mesela. Dev Goblin oynuyor herhalde. Aklıma başka bir şey de gelmiyor. Bak hiç kartın devamını beklemiyor bile adam yani. Neyse bir top. Bravo diyor. Sana bravo. Sana bravo. Hakiki orospu çocuğusun sen. Hani ben biliyorsunuz normalde hani küfretmek istemem ama hak edene de bir yerde etmek gerekiyor yani. Şöyle bir domuz binicisi, sonra bir iskelet. Çok güzel. Bu çarpmayı atmadan ben bir buz ruhunu atayım. Çarpmayı çevirecek çünkü. Kıvılcım şimdi bak hiç vurmuyor. Farkında mısınız? Hiç ortada yok. Evet. Bu silahşöre vuramaz bile. Gayet iyi. Bir buz golemi atalım. İkinci silahşör döndü de biniciyi döndüremedik orada. Evet, mini Pekka'sı vardı zaten. Buradan tekrardan bir atak yaparız. Kulenin enerjisi bitti ama şu an onun avantajını değerlendirecek durumda değilim. Gene çarpma atar mı buna? Kuleyle beraber atsa da işe yaramaz. Çok güzel. Bir domuz binici hata yapacağım ama arkadan kıvılcımla çıkacağını bildiğim için yapmak istemiyorum. Evet. Bir alev topu vuralım ipneye. Kafire alev topu vuralım. Çok güzel. Binici bari bir tane vursaydın ya be kardeşim. Niye vurmadın ama? İkinci alev topunu çeviririz burada. Sıkıntı yok. Bir buz ruhu atalım arkadan. Sonrasında bir silahşör. Güzel. Şöyle bir buz golemi. Sonrasında bir tomruk. Artı bir de alev topu atsak. Her şey güzel gidiyor şu anlık. Bir iskelet. Birazcık kışkırtalım piçi. Arkadan gene şey koyacak bu sefer. Kıvılcım koyacak büyük ihtimalle. O yüzden sağdan gidiyormuş gibi yapsak. Hayret, bu sefer koymadı. Soldan gidelim öyleyse, şaşırtıcı. Adam unuttu herhalde bu sefer koymayı. Gerçekten attığı kartların sırası bile değişmiyor. Bilmiyorum bunu fark ediyor musunuz da. Bir silahşör bırakalım. Şöyle bir top. Sonrasında bir buz golemi. Bir buz ruhu. Güzel. Şöyle bir tomruk da atalım. Daha farklı bir şey atmamıza gerek bile yok. Felaket iyi savunduk. Devam edelim.
Gene kıvılcım attı ipne. Abi yok, kıvılcımdan zaten kurtuluşumuz yok bizim. Kıvılcımdan götümüzü kurtaramıyoruz ki. Silahşör bir iki vursun dedim. Şimdi de yarası attı. Olsun, buraya kadar iyi savunduk. Adam hala ısrarlı bir şekilde soldan geliyor. Ona da anlam veremiyorum. Hmm. Asıl buradan şu anlık tutalım. Buradan bir iskelet atalım. Sonra buradan bir buz ruhu. Güzel. Şuradan bir silahşör. Oradan kıvılcım vursa da bir önemi yok bu arada. Çünkü asıl diğer taraftan hasar yediğimiz için. Buradan güzel bir tomruk bırakalım. Şu taraftan bir devam edelim hocam. Bir buz ruhu. Ya adama böyle çok sağlam bir hasar vermeye çalışıyorum da yapamadık hiçbir yerde onu. Yani istediğimi hiçbir şekilde yapamadım. Bir buz golemi bırakalım buradan. Hasar yemeyelim. Soldan yine hızlı bir atak yapabilir. Şöyle bir top bırakalım. Sonrasında bir domuz binicisi. Bir evrimli buz ruhu. Güzel. Sonrasında bir tomruk atmakta sadece tomruk atalım. Tamam. Çok güzel. İyi oyun deyip tebrik ederim. Gerçi bu adama en başta bol şans falan dediydik. O da karşılık verdiydi. İyi oyun diyelim ama oynadığı desteğe bak abi. Saygı duyulacak bir deste oynamıyorsun ki. Tamamdır. Bir diğer rakibimizi de bulduk. Ortadan bir silahşör bırakalım. Daha farklı bir şey atmamıza gerek yok. Buna yetişir herhalde. Evet. Bir an yetişmeyecek zannettim. Bir buz golemi bırakalım. Domuz binici hata şu anlık yapmayacağım. Evrimlerimizi döndürelim. Tamam. Yani. Pek oradan bir şey çıkmadı ya. Silahşör vurabilir en azından devamında. Silahşör güzel iş yaptı. Bir domuz binicisiyle girelim o yüzden. Güzel. Sonrasında bir top bırakalım. Bu ikisi zaten geberecek. Sonra iskeletle şövalyeyi biraz çekelim. Adamda işte sıkıntı, bomba kulesi varmış. Umarım kasırga yoktur da devamında. En azından karşımızdaki oyuncu yetenek gerektiren bir deste oynuyor. İlk iki el gelen şerefsizler neydi öyle? Bir buz golemi bırakalım. Evrimlerimiz hızlı dönsün tekrardan. Bomba kulesi ya bir kart var döndürmesine ya da döndü ama bakalım. Kasırga var mı acaba? Yok gerçi ya, bu destede kasırga olmaz. Kar topu falan var ya. Yani bir silahşör bırakalım. Buradan bir tomruk, buradan bir iskelet bırakalım. Güzel bir savunma yapacağız. Sonrasında bir buz golemi. Silahşörü bayağı bir koruyalım orada. Devamında belki önüne binici atarız. Tabii ki bomba kulesiyle savunacak ama şansımızı deneyelim en azından. İksir olarak da bir avantaja geçemedik çünkü çok fazla iksir harcadım. Bir domuz binici bırakacağım. Bomba kulesini en azından elinden çıkarsın. Evet, yetiştirdi. Hmm. Gene bir madenci hata yapacak belli ki. Bir silahşör bırakalım. Sonrasında bir buz ruhu atalım şöyle. Hepsi donsun orada. Çok güzel. Bunu koruyalım. Bir iskelet. Güzel. Daha farklı bir şey atmayacağım. Yine de istediğim kadar güzel ataklar yapamadım şu ana kadar. iki x'e girdik. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak. Oha, bir tane hadi lan. Olur mu? Ah be. Bir tomruk atalım. Tomruk tahmini yapsak da yetişmeyecekmiş. Kule kesecekmiş zaten de olsun. Çok heyecanlandım. Dedim maçı buradan bu şekilde böyle alsak ne güzel olur diye. Bir buz golemi bırakalım. Belki doğrudan kullanır kulübesini ama evet. Tamam. Kuleyle beraber bir alev topu. Artı tomruk yapmayacağım. Güzel.
Oradan hemen bir buz ruhu bırakalım yarasalar için. Bir madenci hata. Evet, bir de silahşör bırakalım. Çok güzel. Hemen şöyle bir top, ikisi de gebersin. Çok iyi. Bu nasıl zehir lan? Aa. Bir buz <laughs> golemi bırakalım. Adam çok garip bir zehir kullanıyor. Neyse, vardır bir bildiği. Devam edelim. Bomba kulesi için gerçi onun yerine şöyle bir iskelet bırakalım. Şimdi bir alev topu bıraksak. Güzel. Yarasaları da hala atmadı. Binici bir tane lan. Hadi. Ama bu binici böyle nedir bu böyle ya? Neyse. Bir tomruk. Sağdan yediğimiz hasara bakın. Sağ tarafı ciddiye almadık. Asıl hasarı da sağdan vermiş ipne bana. Buradan bir silahşör bırakalım. İlk önce şunları kessin. Sonrasında buradan bir domuz binici. Gene yetiştirecek bomba kulesini. Öyle bela bir kart çünkü. Hemen bir alev topu. Evrimli yarasalar da ölsün. Binici zaten vurmayacaktır. Yeminli bir kart çünkü. Evet evet. Gene yeminini bozmadı. Gene yeminini bozmadı. Şuradan bir iskelet. Şuradan bir top. Bu sefer en azından hasar yemedik. Bir buz golemi. Neyse. Bomba kulesini elinden çıkartır belki dedim ama. Şimdilik bir tomruk bırakalım. Evet, gene bir madenci hata yapacak. Madenciyi silah şöyle tutmayı deneyelim. Sonrasında iskelet atmayalım o zaman. Bir top koyalım. Bir iskelet bırakalım şöyle. Sonrasında bir tomruk bırakalım. Güzel tuttuk aslında. Fena değil. Top da hasar yemedi. Gerçi bunun çok bir önemi yok. Belki sadece yarasayla savunmayı dener diye şöyle bir alev topu bırakalım. Ne olur sadece yarasayla savunmayı dene lan. Yok abi, adamda her şey var ki savunabilmesi için. Gene buradan atak yapacak bu arada. Tamam, şöyle bir top bırakalım. Bir buz golemi atalım. Çok güzel. Bir buz ruhu. Fena bir savunma yapmadık. Şöyle bir domuz binicisi, sonrasında iskeletler dönsün. Şöyle bir alev topu. Buradan tomruk yetişecek. Abi alev topun da bu kadar şanssızlık olur mu ya? Bomba kulesini ibnenin sola atacağı attı. Gerçekten tahminle falan yapmadığına yemin edebilirim bu arada. Bir buz ruhu bırakalım. Sonrasında buz golemiyle şu madenciyi bir tık ittirelim. İttiremedik istediğim gibi. Evrimli iskelet dönsün. Çok işimize yaramıyor ama en azından savunma yaparız. Şöyle bir alev topu. Sonrasında bir tomruk. Ne var ne yok çıkalım. Hmm. Buradan bir buz golemi. üç x'te daha fazla darlamamız lazımdı. Elinde şu an bomba kulesi yok. Şansımı deneyeceğim. Bir yarasa gelecektir. Ama yanlış yerden geldi. Bir iskelet bırakalım. Sonrasında bir buz golemi. Güzel. Fena değil. Bir buz ruhu. Yok abi, binicideki baksana hantallığa bak. Hantala bak hantala. Yani çok hantalama yani. Zehir bitmedi hala, bir alev topu. Sonrasında bir iskelet bırakalım. Şöyle bir top atsak. Hadi lan. Çok güzel aldık maç. İyi oyundu diyelim. Adama da saygı duydum. Her şeyi gerektiği gibi yaptı çünkü yani. Çok güzel oynadı. Karşıdaki de bir yetenek destesi. Bomberman geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Bir buz ruhuyla çıkalım. Arkadan bir iskeletler bırakalım. Adamın gerçekten kendi kendine komik bir ismi var bu arada ama güzel duruyor böyle. Farklı duruyor. Hmm. Bir top bırakalım. Şöyle iki tarafı da görecek şekilde. Güzel. Savunma yapalım. Top bayağı bir bekledi. Herhalde önemli bir vuruş yapacağını düşündü orada. Sonrasında bir silahşör bırakalım.
Şöyle bir buz golemi, hiç hasar yemeyelim. Bunda da zehir var. Bilmiyorum zehir bu kadar kullanılıyor mu? Yani normalde ben bu kadar zehir kullanıldığını düşünmüyorum ama ben silahşör aldığım için büyük ihtimalle kullanılıyor artık. Bir buz ruhu bırakalım. Evrimlerimiz hızlı dönsün. Az önceki maç neydi ya? Ya bu zaten öyle hasarı yüksek olan bir kart değil. Şunu birazcık oyalasak yeterli olur. Çok güzel. Yani kuleye vursa da ne kadar vuracak? Bir silahşör bırakalım. Fazla hasar yememeye çalışalım. Binici bir tane daha. Çok güzel işte bu. Hemen bir tomruk. Daha farklı bir şey atmayacağız. Bunun önünü desteklesek de savunur aslında ama gene de iksir harcatalım. Silahşör öyle boş gitmesin. Evet, yani iksir harcatmış olduk. Bir nevi amacıma ulaştım. Oduncu tarzı bir şey var mı bunda acaba? Doğrudan köprüden bir çete basacak gibi hissettim. Neden bilmiyorum. Ona göre bir top bırakabilirim. Tamam, topu şöyle bırakalım. Bu buraya gelsin. Sonrasında bir şey deneyeceğim. Çete gelir diye bir evrimli iskelet attım. Hmm. Bir silahşör bıraksak. Gene de istediğim kadar iş yapmadı orada. Evrimli iskeletler biraz canını yayın lan onun. Çok güzel. Biniciye bir vuruş kazandırdı. Evrimli iskeletlere bak. Adam dayanamayıp sinirden özellik bastı bu arada. Silahşörü koruyalım istedim orada. Çok güzel. Buz golemi parçalanınca silahşör ya- yaşamaya devam edecek. Ama buradan bir şey çıkmaz artık. Evet, yaramaz da bile savundu orada. Bile derken hani diyebilirsiniz yaramaz ezik bir kart mı diye. Evet, ezik bir kart. Yine buradan bir top bırakalım. Daha farklı bir şey atmamıza bile gerek yok. Buradan bir domuz binicisi. Bu sefer savunmayı çeteyle yapacak gibi hissettim nedense. At çeteni. Evet. Gerçekten hislerim kuvvetlidir. Yalnız çok sağlam bir evrimli havan atağı geliyor. İki defa silahşör çevirmemiz lazım. Köprüden bir tüf tüf basabilir. Hemen bir buz golemi atıyorum onu savunmak için. Köprüden basmadı olsun. Bir alev topu bırakalım şöyle. Sağlam bir alev topu. Sonrasında şuradan bir top. Önüne çete gelir mi? Bir iskelet bıraksak peki. Sonrasında bir tomruk, bir buz golemi. Bence güzel bir savunma yaptık. Evet. Buradan devam edebiliriz. İşte bu. Burayı buz ruhuyla savunacağım zaten. Tamam. Bir buz ruhu. Sağlam hasar verdik. Çok güzel. Alev topu atmayalım. O da iyice çok abartı olur. Sadece şuradan bir iskelet bıraksak. Buradan şu tüf tüf piçini keseceğim. Çok zevkle öldüreceğim bunu bu arada. Evet. Bir buz golemi tekrardan. Bir domuz binicisi. Sonrasında şöyle bir top bırakalım. Bir an top yerine yanlış bir kart attım zaten. Biniciyi gördünüz mü orada? Neyse, o hareketi izlediyseniz sıkıntı yok. En azından oyunun orospu çocukluğu gözüksün orada da benim derdim o. Şuradan bir buz ruhu. Gerçekten kaliteli bir neyse. Şuradan bir domuz binici. Bu sefer havanla savunma yapacak. O yüzden tom-, tomruk tahmini yapmayacağım. Şöyle bir top bırakalım. İkinciye destemize döndürelim. Elinde havan yokken girmeyi deneyelim sonrasında. Bir silahşör. Çok güzel. Ya tüf tüfün oradan vuracağı hasara ben çok kabulüm diyecektim ama şu an değilim. Bir buz golemi bırakalım o zaman. Sonrasında bir domuz binicisi. Tamam. Şuradan bir evrimli iskelet. Daha farklı bir şey atmaya gerek yok. Zaten maçı kazandık gibi. Yediğimiz hasara bakmayın. Maçı almak için bu kadar hasar atmasına ben izin verdim zaten. Çok güzel. Binici vurmazsan artık bir daha atmayacaktım zaten. Yemin ederim alev topuna dönmeye başlayacaktım. İyi oyun diyelim. Tamamdır. Son rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Hmm, doğrudan bir top bırakalım.
Şimdi bir binici hata yapsam mı hemen diye düşünüyorum bir yandan ama sadece bir buz ruhunu atalım. Eyvah, karşımıza muhafız geldi. Muhafız eşleşmeleri çok sıkıntılı oluyor. O biraz problem yaratacak bize. Bu taraftan bir tobruk bırakalım. Bunların canı daha az zaten. En azından şu tarafın kalkanı bir gitsin. Makinesi var mıdır acaba? Tamam, şöyle bir buz golemi. Sonrasında bir silahşör bırakalım. Şu taraftan da bir iskelet. Güzel. Şöyle bir buz ruhu bıraksak. Daha farklı bir şey yapmaya sanki gerek yok. Evet. Birazdan silahşörün önünü biniciyle süsleyeceğim zaten. Silahşör efsane çalışıyor. Gerçekten silahşör çok kıymetli bir kart. Tek korkum adamda mega şövalye olabilir. O yüzden diğer taraftan girelim. Eğer mega şövalye varsa bu kadar rahat tutmasını istemiyorum. Bir taraftan hasar verelim. Galiba mega şövalyesi yokmuş. Balıkçı attığına göre böyle bir deste yok çünkü metada. Ana kuleyi açtırmamız iyi olmadı. Arkadan bir buz golemiyle çıkalım. Eyvah eyvah. İp ne diyor bu sefer? Sağlam geliyorum diyor. Bir top atalım. Sonrasında şöyle iskeletlerle kartları çekelim. Bir buz ruhu bırakalım. Güzel. Balıkçıyla beraber onları bir donduralım. Tekrar bir buz golemi. Şu taraftan bir tomruk. En azından bir tanesini öldürürüz şunların, değil mi? Hatta ikisi de ölür mü? Çok güzel savunduk. Tam istediğim gibi. Bu taraftan binici yetişmeyecek. Bu taraftan bir iskelet bırakalım. Şunun önünü buz ruhuyla süsleyebilir miyiz? Balıkçıya şöyle iki vuruş yap. Yapar. Tamam, yap, vuruş yap. Ha, çok güzel. İki tane vurdu en azından. Bu ipne acaba bu canla bir tane vurur mu? Vurmaması lazım diye tahmin ediyorum. Ya da ucu ucuna bir tane vurursa vurur. Vurdu piç. Çok güçlü kart canım balıkçı. İki taraflı da oynayalım. Neyse. Yapacak bir şey yok. İyi var, en azından bir muhafız hata yapmadı. Şöyle bir top atalım. Sonrasında buz golemiyle tutalım. Çok güzel. Topa çekelim bunları. Hemen biniciyi döndürmeye çalışıyorum ama deste de biraz yavaş kaldı şu anlık. Arkadan bir silahşör bırakalım. En azından silahşöre atacak zehirli alev topu falan yok. O biraz güzel. Hani büyü kullanmaması benim için iyi. Bir tomruk bırakalım. Sol tarafı zaten tutarız, kafasına girdim biraz. Bu taraftan bir buz golemi bırakalım. Çok güzel. Sonrasında şuradan bir alev topu. Artı silahşör. Ya büyücüye bir şey yapmayacağım. O biraz hasar vursun. O biraz hasar vursun. O kadardan da sıkıntı olmaz. Hmm, bir muhafız atağa gelebilir. Muhafızları tutmak için bir iskelet bıraksak. Yeterli olmayacak iskeletler, evet. Şu tarafı destekleyelim hocam o zaman. Bu taraf da çok sıkıntı bu arada. Hemen şöyle bir buz ruhu, sonrasında bir silahşör. Buradan bir iskelet. Şunları koruyalım. Bir buz golemi. Bence felaket güzel oynadık burayı bu arada. Soldan bir atak yapmayı şimdi hak ettim işte. Sonrasında bir de tomruk atsak. O tomruk da işe yarayacak. Balıkçı kafiri yapma be. Yok abi, bu bilmiyorum. Bu bu kadar güçlü kart da bu amına koyduğum bizdeyken niye böyle çalışmıyordu? Ya ilk defa böyle çalışıyor da benim karşımda ya. Balıkçı gerçekten biniciye aman vermiyor böyle.
Ya piç terörist. Başıma gerçekten bela oldu. Bak şimdi. Heh hayret, bir tane vurdurdu. Bak şimdi dediğim için vurdurmuştur. O da düşmanlığını ipnenin. Bir buz ruhu. Şöyle bir buz golemi. Sonrasında şu tarafı savunalım. Buraya bir top bırakalım. Buradan bir tomruk bırakalım. Daha farklı bir şey atmak istemiyorum artık. Güzel. Sağlam tuttuk sanki. Bir de buz ruhu. Güzel. Abi buz ruhunu bu kadar ben kötü kullandım. Hiç söyleyecek bir şey yok. Ben orayı çok kötü oynadım. Şimdi tekrardan bir silahşör. Biniciyi atma hakkım var. Balıkçıyı tahmin edecektir ama evet bu bile tahmin ediyor arkadaşlar işte. Bakmayın böyle durduğuna. Böyle ezik büzük durduğuna bakmayın bu adamın. Bir tomruk atalım en azından. Yapacak bir şey yok. Sağ taraftan atak yapsın. Önemli değil. Asıl solu tutmak istiyorum zaten. Şöyle bir silahşör. Hmm. Aklımda bir şey var. Bir buz golemi bırakalım şimdilik. Sonrasında bir tomruk. Artı alev topu da yapacağım. Şu, he, şöyle öldürelim hepsini. Binici daha fazla vurur eminim ki. İki vuruş yapsan. Yok be ya, senin gibi bir piç başımıza bela olacaktı belli. Tamam şöyle yapalım. Buradan bir iskelet bırakalım. Şuradan bir alev topu atalım. Daha farklı bir şey atmayacağım. Oradan zaten sıkıntı yaşamadık. Hemen bir domuz binici atalım en azından. Sonrasında bir silahşör artı tomruk yapacağım. Çok güzel. Buz golemiyle bunu destekleyelim. Binici zaten vurmayacak. O ona yapacak bir şeyim yok benim. Güzel. Hemen şöyle bir iskelet de atalım. Buradan bir buz ruhu. Sadece şunu çeksek yeterli olur. Çok güzel. Bir silahşör. Bu tarafa atalım tomruğu. Bu tarafa buz golemi atalım. Hmm, binici ölsün orada. Bir domuz binicisi. Sonrasında bir buz ruhu. Bir alev topu. Yok abi, balıkçı kafiri başıma bela oldu. O kadar uzun süre iyi savunma yaptık. Sadece bir yerde kötü savunduk. Yok muhafız zaten ya sürekli muhafız atıyor. Baby Dragon. Bebek ejderha koymuş ismini piç. Böyle bir adama yenildik. Evet. Evet arkadaşlar, normalde videoyu kapatacaktım ama Baby Dragon'a yenilmeyi kendime yediremedim. Kendimi böyle kirletilmiş hissediyorum. O yüzden son maçı kazanarak videoyu kapatacağım. Doğrudan bir domuz binici atalım. Şansımızı deneyelim. Umarım bunda da kasırga tarzı bir şey yoktur. Bu da domuzcuklar destesi oynuyor. Yapacak bir şey yok. En azından binici iki tane vurdu. Çok güzel. Az önceki balıkçıya çok tilt oldum. Hani normalde böyle ezik müzik bir kart olduğunu bildiğim için sinir oluyor. Aa, adam acaba beni tanıyor mu dedim lan. Benim emojimi attı ya. Ben de ona karşılık vereyim. Çok güzel. Tekrardan bir domuz binici. Bu sefer top atacak ortadan. O yüzden bir tomruk bırakacağım top için. Güzel. Erken keselim onu. Erken kessek de bir işe yaramayacak. Silahşörü yine de savunur ya. Evet. Bir buzruğu atalım. En azından buzruğu kuleye giderse güzel olur benim için.
Evet. iki yüz hasar verdik. on tane kart attık. Karşılığında iki yüz hasar daha vermiş olduk. Bu arada bu adam yayıncı galiba. Çünkü kendi yayın... Evet, böyle ipne ipne şeyler atma yalnız, amına korum. Sen daha beni tanımıyorsun. Yanlışlıkla benim emojimi attığın için sana sempati duydum ama yok, öyle orospu çocukluğu yapamazsın bana karşı. Felaket yenerim çünkü. Normal yenmem. Az önce zaten şerefsizin biri bayağı beni sıkıntıya soktu orada. Depremin etkisi bittikten sonra bir iskelet. Bunu buz golemiyle ittiremeyeceğiz artık ama. Görünmezlik basmayı neyse ki akıl edemiyor. Zaten silahşör öldü gerçi artık. Orada onu kurtarmış olmuyoruz. Tomruk atsak da bir işe yaramayacak. Top gebermiyor çünkü. Gereken yerde bir alev topu tahmini yapacağız ilerleyen zamanlarda. Hadi iskeletler. Evet, zaten bir beklentim yoktu. Hadi iskeletler derken bile yalandan dediğimi fark etmişsinizdir yani. Oğlum emoji, sen bana emoji atabilecek bir adam değilsin. Boş ver. Uğraşma vallahi. Bir silahşör. Evet. Evet sen olsun. Şimdi iki x'e giriyoruz. Adam için de daha iyi zaten iki x'e girmemiz. Benim için de şu anlık eşleşme birazcık ortada. Bir iskeletler bırakalım. Şunun önünü bir buz golemiyle destekleyelim. Tamam, bir domuz binici. Artı şöyle bir alev topu. Yapacak bir şey yok. Kraliçeyi öldürebilir miyiz orada? Öldüremeyiz. Hadi kuleye biraz. Binici sen de bir tane. Binici de hiç azim yok be kardeşim. Şöyle hemen topu bu-, buraya atalım. Evet, deprem atacağı belliydi çünkü. Şuradan bir buz ruhu. Tamam. Domuzcukları tuttuk. Sonrasında bir iskeletle kraliçeyi de tuttuk. Çok güzel. Tamam, her şey beklediğime göre iyi gidiyor bu arada. Bir buz golemi. Topunu atar mı hemen? Topu erken atması benim için daha iyi oldu. Bir alev topu. Sonrasında şöyle bir de tomruk bırakalım iskeletler için. Çok güzel. Oo, bir de buz ruhunu da öldürdük. Emojimizi atalım. Bu arada buradan maçı hayatta vermem. Vay be, değil mi? Az önce neden kötü emoji atıyordun o zaman? Piç vay be ise. Neyse. Şimdi bu taraftan bir iskeleti koymuş olmak için koyuyorum. Güzel. Slasher sendeyiz aslan kızım. Tamam, şöyle olsun. Şunu bir e, ittirelim. Çok güzel. Alev topuna dönmeye başlayabilirim duruma göre. Buradan bir binici atacağımı düşünüp top atarsa da güzel olur bu arada. Atmadı. Biz alev topunu dönmeye başlayalım gene de. Tamam, bir domuzcuk atacak, o yüzden buzruğu bıraktım. Sonrasında tomruk, şuraya bir top bırakalım. Güzel. Zamanında bir iskelet bırakalım. Yapacak bir şey yok. Piç bizi alev topu atmaya zorladı orada. Bir buzruğu. Özelliği erken bassa da bassın. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Güzel. Sonrasında şöyle bir tomruk. Ölmedi piç. Bir buz golemi atalım. Hemen şöyle bir top bırakalım. Güzel. Hmm, bir alev topunu atalım. Adam oynamayı bilmiyor ama öyle kabul etmek istiyor kendini. Yapacak bir şey yok ama merak etmeyin. Bu beni yenebilecek bir adam değil. Arkadan artık silahşörle çıkmamız lazım. Çünkü gene artık aynı atakları sürekli göreceğiz zaten. Bir domuzcuk basabilir. O yüzden tomruk. Hemen şöyle bir buz golemi. Güzel. İskelet de atalım. Silahşör onu gördü.
Bir domuzcuk gelebilir. Gelmedi. Bir buz ruhuyla oyalanalım. Sonrasında bir silahşör sadece. Tamam. Bir domuz binici. Şimdi bir alev topu. Vibe ediyor. Maçı kazanacağını düşünüyor ama öyle bir şey tabii ki yok. Öyle saçmalıklar olmayacak. Tamam. Şöyle bir buz ruhu artı top hemen. Yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Zaten binici vurmadı ama alev topuyla alacağım. İyi oyun deyip tebrik edelim. O kadar emoji attın kazanamadım bir de. Basit bir maçtı. Vibe ediyor. Teşekkürler diyelim. Hayran kaldı. Beni diyor çok feci domalttın. Ha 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 diyor. Beni diyor güle güle domalttın diyor. E ben de seni ciddiye mi alacaktım be amına koyduğum dedim. Evet. Ya tek sinir olduğum şey ne biliyor musunuz? Şöyle şu kadar güzel üst üste maçlar kazan abi. Yenildiğin adam Baby Dragon olsun. Gerçekten bunun en çok çıktığı kupa iki bin üç yüz falan yoktur herhalde yani. iki bin yüz otuz altı. Desteğe bak. Abi şu balıkçı o maç öyle bir çalıştı ki. Gerçekten balıkçı normalde bu kadar güçlü kart olsa bana karşı orospu çocukluğu yapıyor işte. Zaten tipine baktığınız zaman şu görüntüden her şeyi anlayabilirsiniz. Yorum yapmaya gerek yok. Gerçekten bu kadar güçlü bir kart olsa yemin ediyorum kullanım oranı yüzde yüz olur. Hani bunu kullanmayan bir kişi bile kalmaz normalde bu kadar güçlü olsa. Onun dışında arkadaşlar video başında demiştim bu deste oyunun en çok tartışılan destesi. Yetenek gerektiriyor mu yoksa sadece spam yapmayı bilmek yetiyor mu? Ne olursa olsun karşımıza gelen barzo destelere karşı özellikle savunmayı kusursuz yapıp zamanında bir binici atmak gerekiyor sonrasında da. Yani comeback atarken de biniciyi çok iyi zamanlama yaparak atmak gerekiyor. Bir de bu destenin şöyle bir dezavantajı var. En başta büyük hasarlar yerseniz ondan sonra geri dönüşü çok zor oluyor. Bir hata yapıp ondan sonra kusursuz oynasanız bile telafi edemeyebiliyorsunuz. Anlayacağınız benim yorumum bence bu deste kesinlikle yetenek gerektiriyor. Onun dışında umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.